Merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlere kova burçları için haftalık genel bakım yapmak istiyorum. Kanalımın tüm, tüm abonelerine niyetlerimi aldım. Ve videolarımı beğeniyorsanız da teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet, niyetlerimizi alalım. Tüm abonelerime niyetleniyorum. Bir bakalım ne gelişmeler var arkadaşlar. Aşkta, işte, sağlıkta diyelim. Yüreğiniz kabarmış ama o kadar güzel bir durum yaşanacak ki bu üzüntünüzle alakalı. Neye üzülüyorsanız arkadaşlar, şu anki anlık enerjide ne üzüntünüz varsa bu konuyla alakalı sevineceksiniz. Evet, ee, biraz kendinizi iyi hissetmiyorsunuz sanki. Bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz ya da belirsizlik içerisinde olabilirsiniz. Sevdiğiniz insanla alakalı bir huzursuzluğunuz var sanki. Fakat bu durumda da sevineceğinizi görüyorum. Hayat akışınızda bazı şeylerde zorlanmışsınız. Bakın, iş konularında bir durgunluk varsa bu durgunluk gidecek arkadaşlar. Daha böyle hareketli bir dönemlere gireceksiniz. Bu hafta böyle e, işlerde sıkıntınız varsa, hani olur ya, bir müşterinizde bir sorun yaşıyor olabilirsiniz ya da geciken durumlarınız olabilir. Bu hafta kesinlikle bunların çözüldüğünü göreceksiniz. Sırt sırta kiminle geldiniz? Yakın çevrenizden birisiyle görüşmediğinizi ya da bir sorun sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. Bu durumla alakalı da e, üzgünsünüz. Yani bu çok anlaştığınız birisiymiş de sanki bir hayal kırıklığı yaşamış gibisiniz. Arkadaşlar bakın, size bir şeyler gösteriliyor. Hayat akışınızda eğer e, bir hayal kırıklığı yaşıyorsanız, e, güvendiğiniz bir insansa, özellikle bir sorun sıkıntı yaşıyorsanız şu günlerde bu size gösteriliyor. Sanki böyle bir e, arınma sürecindesiniz. E, insanların iç niyetleri, gerçek düşünceleri size gösterilecek arkadaşlar. O yüzden akışta kalın ve e, kabullenişe geçin. Bazı şeyler zor olabilir sizin için. Hani değer veriyorsunuzdur ama bu insandan aynı değeri görmemişsinizdir ya da yeni fark etmiş olabilirsiniz. Çok mutlu olacaksınız. İnanın ki arkadaşlar, etrafınızdan arındığınızı, hani size iyi gelmeyen kişilerden arındığınızı ve bazı huzursuzlukları bu şekilde bırakacağınızı görüyorum. Belli kararlar alacaksınız. Kadersel süreçlerden geçiyorsunuz. Yani önemli konularda kararlarınız olacak. Ee, bir insan, bir e, birisi size bir teklifle gelecek. Yani bu çevrenizden birisi olarak gözüküyor ve bu kişi sizi çok beğeniyor arkadaşlar ve artık böyle davranışa dökecek bunu.
Kalbiniz boşsa da bu insanı kabul etme ihtimaliniz çok yüksek. Eğer ki aklınızda birisi varsa da sorun yaşadığınız bir beraberliğin içerisindeyseniz de bu insan sizin e, bakış açınızı değiştirecek. Hani her şey size bağlı işte. Bakın burada bir kadersel süreç derken bunu kastediyorum. Bazılarınız önemli e, kararlar alacaksınız. Evet canlarım, engel konuları diyor. Devamlı engelleniyor musunuz ya da siz mi engelliyorsunuz? Bu durumu karşılıklı mı yaşıyorsunuz? Bu konuda çok yorgunsunuz arkadaşlar. Ama ben sizin bir e, mutluluk yaşayacağınızı, net bir adım alacağınızı, bakın engel konusu derken engeliniz açılabilir. Bu insanla keskin bir konuşma yapabilirsiniz. Kesinlikle karşılıklı bir görüşme yapacaksınız. Görüşmediğiniz birisiyle ve sizi devamlı engelleyen birisi sanki bu artık kim ise. Evet canlarım. Bir haber bekliyor musunuz? Sanki bu haber böyle biraz canınızı sıkmış. Olumsuz bir haber mi aldınız arkadaşlar? Bakın burada olmayan ne varsa hayatınızda kesinlikle hayırlıymış. Bunu böyle bilmenizi istiyorum. Evet, şu an üzülüyor olabilirsiniz. Bakın. Ama bu durumda bir hayır varmış olmayışında. Üzgünsünüz, boynunuzu bükmüşsünüz. Mesafeli bir yol çıkıyor. Burada bir sevdiğiniz var ya da bir yakınınız var. Burayla bir görüşme yapacaksınız bu hafta. Ve canlarım benim, kader çizginiz o kadar güzel ki, akışta o kadar güzel şeyler olacağını görüyorum ki. Yani bazı şeylerde sorun sıkıntı yaşadıysanız hayatınızda genel anlamda bunlarla alakalı yarım kaldıysanız ya da çok istediğiniz bir şey yapamadıysanız bunlar yeniden gündeme gelecek ve sizin için her şey çok iyi olacak. E, belli kararlar diyor. Bakın suratınızda biraz sıklık var. Bir ikilem yaptığınız konular var. Bu ikilem yaptığınız neyse, bakın bu ikilem yaptığınız konular neyse karar alacaksınız. Bu hafta ikilem yaptığınız her konuda e, sizin hayrınıza olan kararlar alacaksınız ve bir insandan da destek göreceksiniz. Bu bir erkek olarak gözüktü destek göreceğiniz insan. Belki dertleşiyorsunuz, belki düşüncelerinizi anlatıyorsunuz. Hani o an doğru düşünemediniz. Bu insan size bir yol gösterecek gibi. Güçlü bir karaktersiniz arkadaşlar. İş konularında beklentileriniz yüksek. Kariyerde yüksel, yükselmek istiyor olabilirsiniz. Ya da belli kararlar almak istiyor olabilirsiniz iş konularında. Yenilenmeye de çok açıksınız. Hayırlı olacak. Yani iş konuları gerçekten e, önünüzde böyle daha e, iyi süreçlerden geçeceğinizi görüyorum. Eğer ki durgunluk varsa, alım satım işiyle uğraşıyorsanız, bir durgunluk varsa ya da e, önceki gibi değilse işleriniz e, düzene girecek arkadaşlar. Sabırlı olun ve pes etmeyin. Sanki burada bir kapanış var. E, Dükkanınızı mı kapatmak istiyorsunuz, kendi işiniz ya da çok mu zordasınız, son şeylerde misiniz bilmiyorum ama sabır diyor bakın. Size bir kuvvet gelecekmiş eğer pes etmezseniz ve bu durumu toparlayacak mısınız arkadaşlar? Hani bu durumda olanlar için söylüyorum. Evet, son noktadasınız sanki ama bu durum düzelecekmiş arkadaşlar. Biraz daha sabırlı olursanız. Bir para beklentiniz var. Bu para elinize geliyor ama çok gecikmiş. Ve bunun sıkıntısını yaşıyorsunuz. Ödemeler var gibi ya da arkadaşlar bir borca mı girdiniz? Devamlı ödenilen bir durum görünüyor ya da böyle bir borca girebilirsiniz. E, niyetinizde bir şey almak var. Yani bu bir araba olabilir, başka bir şey olabilir. Malla mülkle alakalı düşünceler var. Ama borca gireceksiniz arkadaşlar ve bunu da çok kolaylıkla bir şekilde halledeceksiniz. Hani girişmeden bir şeyin sahibi olunmuyor ya ya da e, siz bunu yapmak istiyorsunuz. Neyse bir atılım yapacaksınız almakla alakalı. Yani bir niyet var burada. Olumlu gözüktü. Ee, yavaş ilerliyor. Bazı şeyleriniz yavaş ilerliyor ama bilin ki arkadaşlar e, sizin için zor geçen bu süreçler neyse, geciken durumlarınız neyse hayır var. Yani bunu anlayacaksınız. Sezgileriniz çok açık. Şu sıralar sezgileriniz çok açık ve bir güven sorunu yaşıyorsunuz. Kime karşı arkadaşlar? Bir güvensizlik duyduğunuzu görüyorum. Ya da birisiyle bu, bu sorundan dolayı bir kıskançlık olabilir ya da bir şey hislerinize geliyor. E, soru işaretleriniz var. Ama aklınızdaki kişiyle alakalı sanki bu. Bu bunu düzelteceksiniz arkadaşlar. Bu sorularınıza cevap alacaksınız. Karşılıklı da bir görüşme yapacaksınız. Ama bakın küslüklerde barışma var. Engel konularında engelin açılması var. Ama bu durum devamlı yaşanıyorsa bunda işte bir sıkıntı var arkadaşlar. Ya tam engelleyin, açmayın ya da bu kişiyle keskin bir konuşun. Yani bu devamlı yaşanıyorsa. Çünkü sevgi var, karşılıklı sevgi var gözüküyor arkadaşlar. Çok net. Unutamadığınız birisi var ve hayatınıza başka bir insanda girmek isteyeceğini de görüyorum. Ama geçmişler gündeme gelebilir. Yani bu durumlar kafanızı karıştırabilir. Bir parayla alakalı sıkıntınız var. Bu parayla alakalı bu hafta bir çözüme gireceksiniz. Görüşmeler yapacaksınız. Alamadığınız bir paranız olabilir. Ya da birine borç verdiniz, bununla alakalı da olabilir. Ama alacaksınız arkadaşlar. Çok az bir süreci kalmış. Hayırlı bir iş var. Burada bir nişan mı e, ya da söz müdür bilemiyorum. Burada bir toplanma var. Bir araya gelme, aile toplanmaları var. Hayırlı olacak arkadaşlar. Allah tamamını erdirsin diyelim. Çünkü burada güzel bir paylaşım, toplanma var. Ee, kalabalık içerisinde görünüyorsunuz.
Kem gözler var arkadaşlar. O kadar kem göz var ki gözü sizin üzerinizde olanlar. Nazara çok geliyorsunuz. Güzel giden bir şeylerinizi lütfen dillendirmeyin. Bakın bunu her defasında gördüğümde söylüyorum. Çok göze geldiğiniz için güzel giden işlerinizde sıkıntı yaşarsınız. Anlatmayın. Bir anlaşma söz konusu. Bir anlaşma yapacaksınız işinizle alakalı. Ve bu durum size kazanç sağlayacak. Çok iyi, iyi gelecek. Kalp bak, sıkıntıdayken kalbinizde bir ferahlık olacak. Hani sevdiğiniz insanla anlaşamıyor olabilirsiniz. Belki bu eşiniz, belki aklınızdaki kişi. Anlaşamıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Fakat anlaşacaksınız. Bir uyum yakalayacağınızı görüyorum. Sadece e, böyle bir vakit bulamıyorsunuz. Birbirinizi dinleyeceğiniz bir ortam olmuyor sanki. Yoksa sevgi değeriniz birbirinize karşı fazla. İki taraf da birbirine değer veriyor. Küslüklerde kesinlikle bir adım işareti var. Yani bunu eninde sonunda göreceksiniz yakın bir süreçte. Bu hafta olmasa dahi her an olabilir. Ya da arkadaşlar çok yakın bir süreci gösteriyor. Kesinlikle barışmalar olacak. Üç, üç kişisiniz burada. Bir arkadaşlarınız olabilir ya da e, vakit geçireceğiniz, nazınızın geçtiği insanlarla bir arada olacağınız gözüküyor. Ama dışarıda, açık alanda, böyle kafeterya olabilir, e, kalabalık eğlence ortamı olabilir. Böyle bir e, nazınızın geçtiği insanlarla olacağınızı görüyorum. Evet arkadaşlar, borca gireceksiniz dedik. Burada ama e, başka türlü de alamayacak mısınız? Sanki bir niyetiniz var da önceden bir toplu ödeme yapıp daha sonra taksitlendirme gibi bir, bir şeyler olacak arkadaşlar. Çünkü burada bir şey düzenli ödediğinizi görüyorum. Ve bunun toplu ödemesini mi ayarlamaya çalışacaksınız? Malla mülkle alakalı bir konuda olabilir. Almak istediğiniz bir şeyle alakalı da olabilir. Kesinlikle bir düzen vereceksiniz burada. Yani nasıl bütçenize uygun geliyorsa. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.